Maraş merkezli on bir ili kapsayan çok hakikaten bence tarihimizdeki en büyük felaketle karşı karşıyayız. Orada işte biraz önce de rakamları gördük. kırk beş bin aşkın vatandaşımız vefat etti maalesef. Allah onlara rahmet etsin, yakınlarına başsağlığı diliyorum. yüz bin aşkın da yaralımız var. Allah onlara da acil şifalar versin. Bugün geriye dönüp baktığımız zaman o felaketin içerisinde bir genel kurulla maalesef sürecimiz çok güzel zamana denk gelmedi. Genel başkan olduk. Allah bundan sonraki süreç içerisinde inşallah hayırlı hizmetler vermeyi nasip etsin. E, tabii ki deprem süreciyle ilgili belki biraz sonra yine konuşuruz. O süreç içerisinde her ne kadar e, kanuni zorunlulukta olması, olmasına rağmen e, gönül rızası olmadan da olmuş olsa bir genel kurul yapmak zorunda kaldığımız için de e, pek e, mutlu değiliz ama e, tabii iş süreçleri, kanuni süreçler, hukuki süreçler bunları tamamlamış olduk bu vesileyle. Ya tabii birinci günden itibaren e, bizim de o bölgede e, yaklaşık altı yüz yirmi üç tane üyemiz var. E, aslında fabrikalarda ve tesislerde çalışanlar toplam sayarsak herhalde bine yakın çalışan var, arkadaş var. E, hem Adana'da var, hem Maraş'ta vardı, işte Diyarbakır'da var, Elazığ'da var. E, şöyle baktık tabii olaya, öncelikle kendi merkezimizde baktık ne oluyor ne bitiyor diye hemen kısa süre içerisinde bilgi sahibi olduktan sonra e, zaten Hak İş Konfederasyonu öncelikle bir yardım kampanyası organizasyonu yaptı. Biz de ona beş yüz bin T L ile nakdi yardımda hemen katkıda bulunduk. Akabinde tabii kendimiz ne yapabiliriz diye baktık. Orada soğuktu. Biliyorsunuz kışın en cafcaflı zamanında, en kötü zamanında aslında deprem oldu. Hemen oraya elimizde bulunan yaklaşık yine beş yüz bin lira değerinde olan kıyafetler vardı, montlar vardı, işte yağmurluk vesaire gibi şeyler vardı, polarlar vardı. Onları tırla gönderdik. Devamında tabii bireysel yardımlar oluyor ama biz fabrikalarla, özellikle oradaki iç fabrikalarla, üst yönetimlerle görüşerek nasıl katkıda bulunur ona baktık. Ee, sağ olsunlar e, fabrika yönetimleri de, şirket yönetimleri de bu konuda bize çok destek verdiler. Hem çalışan arkadaşlarımıza maddi destek verdiler hem de orada kalmaları için e, özellikle Maraş'taki fabrikamızda kalmaları için konteynerler tesis edildi ki çok hızlı bir şekilde aksiyona geçildi. Yani fabrika bahçesi adeta e, yerleşim alanı gibi oldu. E, onların e, kişilere özgü maddi destekleri devam ediyor. İşte e, Yıldız Holding'in e, orada şirketi var. Yine orada da yine dün e, çok önemli bir katkı sağladılar yine çalışanlarımıza. E, bu anlamda baktığımız zaman hem e, işle, işverenlerle e, ilişki halinde destek sağlamaya çalışıyoruz, hem kendimiz destek sağlamaya çalışıyoruz. E, bundan sonraki süreç içerisinde zaten bence verilen destekler çok kısa vadeli olarak bakmamak gerekiyor. E, önümüzdeki süreç içerisinde çok daha fazla destek verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çok önemli bir yük var e, milletimizin sırtında. E, hep beraberce bunun altından kalkacağımıza inanıyorum. Yine Devam eden süreç içerisindeki ilk dört beşinci günde herhalde öyle sanıyorum. Bizden bir talep oldu jandarma tarafından. Özellikle bizim Silifke tesislerimiz var, eğitim tesislerimiz var. Orada konaklatabilir miyiz? Orası kış döneminde kapalı oluyor. Hemen orayı açtık, aktif hale getirdik. Şu anda yüz kadar kişi depremzede orada konaklatıyoruz. Onların bütün ihtiyaçlarını orada karşılıyoruz. Elimizden geldiği kadar bu işin içerisinde taşın altına elimizi sokmaya çalışıyoruz. Sanıyorum ki kısa süre içerisinde biraz daha işler rayına oturunca, tam böyle resmi tam görünce hem ekonomik olarak hem millet olarak neler yapabileceğimizi biraz daha zamana yaygın olarak çözeceğimizi ve inşallah alttan da kalkacağımızı umuyorum. Türkiye'de sendikacılık hiçbir şekilde yeterli seviyede olduğunu düşünmüyorum. Sendikacılıkta şöyle bir durum var. E, maalesef e, bir taraftan işveren tarafı zaten bloke koymuş durumda. Diğer tarafından kişiler, bilinç, sendikal bilinç yeterli seviyede değil. Bir başka tarafı da hukuksal sorunlardan dolayı sendikacılık maalesef istediğimiz seviyeye bir türlü çıkamıyor. Gittiğimiz ve örgütlenmiş olduğumuz yerlerde ki bugün dört beş tane büyük iş yerinde örgütlendik, tespit davalarını, tespitlerini aldık ama bir türlü yetkiyi alıp da sözleşmeye başlayamadığımız çok fabrika var, şirket var. Zaten Türkiye'de özellikle özel sektör mantığıyla baktığınız zaman işverenler genellikle sendikacılar karşılar. Belki çok eskiden kırk elli sene öncesinden gelen bir takım sıkıntılı süreçler, sendikal sıkıntılı süreçlerin hala etkisi maalesef onlarda var. Oysa ki sendikacılık demek illaki bir yerdeki eylemdir, problem çıkarmaktır, sorun çıkarmaktır değil. Bence biz tam bir çözüm ortağıyız. Böyle anlatmak gerekiyor sendikacılığı. Sendikacılık böyle bilinmediği için de işverenler tarafından tamamıyla karşı durulan bir durumda maalesef şimdilik. Ee, Diğer tarafından çalışan işçilerimiz de çok fazla bilinçli değil bu anlamda. Yani gidiyorsunuz insanları sendikaya üye yapmaya çalışıyorsunuz. Kazanımlar elde edecekler, ekonomik kazanımlar elde edecekler ve bence daha önemlisi huzurlu bir ortam içerisinde değer görecekleri bir ortam içerisinde çalışacaklar. Ama bakıyorsunuz ki o arkadaşlarımız üye olmaktan imtina ediyorlar, çekiniyorlar, korkuyorlar. Bazen kendileri de olmuyorlar. Yani e, bunu da biraz artırmak gerekiyor. Belki okul yıllarından başlayarak bu bilinci insanlarda geliştirmek gerekiyor. Ama e, en son noktada bence en büyük sorunumuz hukuksal sorunlar. Yani e, bir tespit daha, tespit aldıktan sonra e, işveren gidiyor çok kolay bir yöntemle hemen bir tespite itiraz davası açıyor. İtiraz davası maalesef Türkiye'de dört, beş, altı yıl sürüyor. Yani bu süreç içerisinde hiçbir hak elde edemiyorsunuz. Çalışan binlerce işçi işten çıkmış oluyor, değişmiş oluyor. Haklarını tam alamadan işlerinden olmuş oluyorlar maalesef. E, o süreç kayıp süreç oluyor. İşverenin lehine işleyen bir süreç oluyor. Kazansak bile geriye dönük olarak hiçbir şey alamıyoruz tabii doğal olarak. İleriye dönük alacağız. beş sene, dört sene ne kadar geciktirebilirse işveren bunu geciktiriyor. E, burada mutlaka e, hukuksal altyapıda bir takım değişiklikler yapmak gerekiyor. Daha hızlı karar almak gerekiyor. En azından tespit alınmış bir süreç içerisinde yetkisiyle sözleşme süreci başlayıp Devam etmesi gerekiyor. Asla yürütmeyi durdurma gibi bir şeyin olmaması gerekiyor. Bunlarla ilgili önümüzdeki süreçte bayağı uğraşacağız, uğraşmamız gerektiğini düşünüyorum. Hukuksal altyapıyı da tam oluşturmak gerekiyor. Sendikacılığın Türkiye'de gelişmesi için bunlar olmazsa olmazdır bence. dört yıl için seçiliyoruz sendika kanununa göre ve o şekilde zaten. Planlarımız tabii var. Bu planlarımız içerisinde özellikle bugüne kadarki bakış açımızla biz yenilikçi bir sendikayız. Dışa dönük bir sendikayız. Sürekli gelişme odaklı bir sendikayız. Gelişim odaklıyız. Yani yerimize saymaktan pek mutlu olan bir sendika değiliz. Bu anlamda baktığımız zaman sürekli farklı farklı neler yapabiliriz, daha iyi ne yapabiliriz, bunların peşindeyiz. Önümüzdeki süreç içerisinde çok ekstrem olarak yapabileceklerimiz, bir takım hedeflerimiz var. Bunların başında bir gıda kongresi gibi bir planımız var. Onunla ilgili çalışmalara da başladık. Her sene belirli bir dönem içerisinde, yani bunu standart hale getirip geleneksel hale getirmek istiyoruz. Bir gıda kongresi organize yapmak etmek istiyoruz. Bu gıda kongresinde belki e, değişik değişik temalarda, konularda mutlaka e, farklı e, konuların işleneceği bir kongre olmasını istiyoruz. E, bu sürdürülebilir olmak, bu e, gıda güvenliği ile ilgili olabilir, bu hijyenle ilgili olabilir, bu e, gıdanın mesela şu anda kuraklıkla ilgili, iklim değişikliği ile ilgili, küresel ısınma ile ilgili, gelecekle ilgili, nereye gideceğiyle ilgili değişik temaların işleneceği ve bunlarla ilgili olarak belki topluma yön verecek, belki toplumu bilgilendirecek, toplumda farkındalık yaratacak bir takım çalışmaların içerisinde olacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık. İnşallah bu sene ilkini yapacağız. Büyük ihtimalle Eylül-Ekim aylarında diye hedefliyoruz. İnşallah o dönem içerisinde başlarsak her sene öyle bir gıda kongresiyle bunu taçlandırmak istiyoruz, güzelleştirmek istiyoruz ve farkındalık oluşturmak istiyoruz. Diğer bir konu bizim özellikle bu dönem içerisinde yine yapmayı planladığımız ve özellikle çözmek istediğimiz bir çok önemli bir sorunumuz var. Mevsimlik işçiler konusu. Bizim en büyük iş yerlerimizden bir tanesi Çaykur. Orada da yaklaşık olarak on bine yakın mevsimlik işçimiz var. Mevsimlik işçilerle ilgili sorun çok büyük. Maalesef Türkiye'nin kanayan bir yarası. Adeta bundan zaten iki bin on sekiz yılına kadar dört ay çalışıyorlardı, sekiz ay yatıyorlardı. iki bin on sekizde yapmış olduğumuz çalışmalar, görüşmeler ve çok uğraşlarımız sonucunda bunu altı aya çıkardık. Ama insanlara diyorsunuz ki altı ay çalışın, on iki ay yiyin. Türkiye'de on iki ay çalışıp da on iki ay yetmezken insanlara maalesef o insanların adeta açlıkla baş başa veya kendi halinize bırakıyoruz. Ne yaparsanız yapın demek oluyor aslında çalışanımızı. Bu anlamda mutlaka çözülmesi gereken bir sorun. Bu kişiler altı ay boyunca orada işsizlik fonuna para yatırıyorlar. Ama maalesef işsizlik fonundan faydalanma şartlarını yerine getiremediklerinden dolayı, sürekli çalışmadıklarından dolayı Ondan da faydalanamıyor. Yani sürekli işsizlik fonuna para yatırıyorsunuz ama oradan hiçbir şekilde faydalanmanız mümkün değil, faydalanamayacaksınız da. E, o da büyük bir haksızlık. Mutlaka faydalanılması gerekiyor. E, ya hep sigorta hakları, emeklilik şartları. Yani e, orada kişinin e, aynı anda yirmi beş yaşında işe başladığını varsayalım. Birisi işte altmış yaşına geldiği zaman ve elli beş yaşına geldiği zaman otuz sene sonra belki işte on bin, on bin beş yüz günle emekli çok rahat olabilirken oradaki maalesef beş bin, beş bin beş yüz günle emekli olamıyor. Yani şartları çok zor gerçekten o anlamda baktığın zaman. Yani bir yaşam şartları zor. Bir de gelecekle ilgili beklentileri, emeklilik şartları, sağlık şartları, bir sürü şartları, zorluklar var. O sorunu çözmek bizim için çok çok önemli. İnşallah önümüzdeki çok yakın zamanda bu seçime kadar da olmasını inşallah bekliyoruz. Orada mutlaka bir adım atmasını bekliyoruz. Siyasette çok baskı da yapıyoruz bu anlamda. Görüşmeler de yapıyoruz. Ümitliyiz. İnşallah bu dönem içerisinde çözeceğiz. Bir başka konumuz geçtiğimiz dönemler içerisinde belki düşündük ama son bir yıl içerisinde biraz aktif hale geldik. Balkan ülkeleriyle bir işbirliği protokolü imzaladık. Bunlar işte Kosova'da yaptık, Makedonya'da yaptık, Bosna Hersek'te yaptık. Bunun gibi görüşmeler yaparak protokollerimizi devam ettirerek Balkan ülkelerine bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Belki önümüzdeki süreç içerisinde hedeflerimizden bir tanesi de Balkan Gıda Konfederasyonu gibi bir konfederasyon kurmak. Böyle bir niyetimiz de var. Sonuçta onlar Osmanlı'dan kalan miraslar bize. Bize belki orada kaldılar ama çok şeyde bize çok gerimizdeler. Hem güç olarak, ekonomik olarak hem nüfus olarak zaten gerimizdeler. Onlara destek olma anlamında. Birlikte hareket etme, belki bizdeki uygulamaları oraya götürme, oradaki uygulamalar varsa onları bize taşıma anlamında böyle bir protokolümüzü taçlandırmak, geliştirmek, büyütmek istiyoruz. Hedefimiz böyle bir şey de var. İnşallah onu da yaparız. E, bence bir başka hedef daha söyleyeyim. Daha çok da fazla e, bu konuda e, uzatmayayım. E, sendikamız şu anda e, böyle bıçak sırtı Türkiye'deki en iyi, en büyük iki tane gıda sendikasından bir tanesiyiz. Tek Gıda İş Sendikası ve biz varız Öz Gıda İş Sendikası olarak. E, bir onlar birinci oluyor, biz biz birinci oluyoruz. İşte şu anda otuz yedi bin beş yüz üyemizle sanırım şu anda birinciyiz, öyle bir tahmin ediyorum. Ee, önümüzdeki süreç içerisinde hedefimiz en kısa süre içerisinde elli bin sınırına gelmek, elli bine ulaşmak. Türkiye'de açık ara gıda sektöründe en büyük sendik olmak istiyoruz. Yaklaşık Türkiye'de yedi yüz yedi yüz on bin gıda işçisini düşünürsek aslında otuz yedi bin beş yüz, kırk bin, elli bin sayılar çok az sayılar. İnşallah bunları önümüzdeki süreçlerde yüz bin rakamlara taşırız. Şöyle söyleyeyim, Avrupa Birliği'ndeki sendikacılıkla Türkiye'deki sendikacılık arasındaki bence temel temel fark, Türkiye'nin geçmişinde sendikal anlamda yaşamış olduğu çok önemli büyük sıkıntılar. Yani böyle özellikle teröre bir şekilde bulaşmış olmaları, sendikaların bazılarının bulaşmış olmaları, sendikal anlamda gelişmemizi hep böyle Bir engel olarak önümüzde durdu. Önümüzdeki süreç içerisinde de bunu aşmak için de sürekli girişimlerimiz, diyaloglarımız ve her yerde platformda anlattıklarımız bizim barışçıl, çözüm odaklı, çalışanlarımızın haklarını koruyucu, aynı zamanda işverenlerin de iş yerlerinde çalışıyor olması mantalitesine bağlı. Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman bazılarında çok ileri düzeyde sendikacılık var, bazılarında çok geri. İşte Fransa gibi, Almanya gibi ülkelerde Türkiye standartları gibi neredeyse. E, o anlamda e, bakış açısıyla alakalı bir şey bence. E, dünyada e, sendikacılığın gideceği bence çok yer var, çok yol var. E, kendimizi çok iyi anlattığımızı düşünmüyorum. E, sendikacılık anlamında neler yapılabileceğini işverenlerin dahil olmak üzere, kamunun dahil olmak üzere, çalışanların dahil olmak üzere çok iyi bildiklerini düşünmüyorum. O yüzden zaten biraz geride kaldığımızı tahmin ediyorum. E, amacımız aslında bu iletişimle, e, diyaloglarımızla belki e, bir nebze olsun sendikacılığın gelişimine katkıda bulunmaktır. Tekrar bu deprem felaketi sırasında bunu yapmış olmaktan dolayı tabii ki üzgünüm aslında, genel kurulumuzda yapmış olmaktan dolayı üzgünüm ama orada ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. İnşallah kısa süre içerisinde tüm yaraları hep birlikte millet olarak saracağız. O inançtayız.